Ödevini bir türlü yapmıyor, oyunun başından kalkmıyor, zamanını verimli kullanamıyor diye söylenip duruyoruz. Pekala, o zaman soruyorum size, çocuğunuza zaman yönetimini hiç öğrettiniz mi? Zaman yönetimini öğretmediysek bu çocuk zamanı verimli kullanmayı nasıl öğrenecek? Okullarda rehber öğretmenlerimiz, evde bizler çocuklarımıza zaman yönetimi hakkında bilgi vermeli ve yönlendirme yapmalıyız. Nasıl öğreteceğiz? Hadi gelin maddeleyelim. 1. Zaman tahmini oyunu oynayalım. Sence bu ödevi bitirmek ne kadar vaktini alır? Sence bu oyuna ne kadar süre ayırırsın diye sorarak çocukların tahmini olarak zaman hakkında fikir yürütmesini sağlayalım. Peki başka? 2. Çocuklarımızla birlikte haftalık günlük planlar oluşturalım. Bu planın içinde günde ne kadar ödeve süre ayıracak, günde ne kadar telefona, tablete süre ayıracak, günde ne kadar oyuna süre ayıracak, sportif faaliyetlerine, sanatsal faaliyetlerine, kurslarına, derslerine ne kadar vakit ayıracağı bu planda mutlaka yer alsın. Ve 3. Önem sırası yapmayı öğretin. Hangi işlerin acil, hangi işlerini yapmak için birazcık daha vakte ihtiyacın var, hangi işleri zamana daha fazla yayarak yapabilirsin. Buna trafik ışığı kuralı da deniyor. Kırmızı olanlar, sarı olanlar ve yeşil olanlar. Pekala. 4. Özellikle ödev yaparken, sınavlara çalışırken kullanabileceği teknikler hakkında çocuğunuzu bilgilendirin. Örneğin Pomodoro tekniği gibi. Şimdi 25 dakika çalışıyorsun, 5 dakika mola veriyorsun, 4 set bunu yaptıktan sonra yarım saatlik büyük bir molan var gibi. Böylelikle çocuğumuza zamanını etkili, sistematik ve görsel bir şekilde kullanmayı öğreteceksiniz. O halde hadi deneyelim.